Merhaba herkese, başlıyoruz. Başlıyoruz. ARF ekibi olarak küçük bir ekibiz ama aslında geniş bir aileyiz. Dolayısıyla bugün burada bizimle co-mentörlerimiz de var. Onlar da kendilerini akış sırasında tanıtacaklar zaten.
Yine her zamanki gibi çok orijinal ve gerçekten enteresan teknolojiler geliştiren girişimleri seçtik. Bu sene 2 ay kadar açık durdu başvurumuz ve normalin çok üstünde bir başvuru aldık. Bu da ne kadar talep aldığımızı gösteriyor.
Tüm şirket mentörlerimiz bizimleydi. Önceki dönemlerde ARF'ta yer almış inovasyon elçilerimiz bizimleydi. Çok heyecanlı, güzel bir dönem olacağını düşünüyoruz.
Bu dönemde yine girişimlerle hafta hafta yapacağımız çalışmalarla onların hem yurt içinde hem de yurt dışında büyümelerini birlikte çalışıyor olacağız. Biz de onlar kadar çok heyecanlıyız.